Evet, şimdi bu saçı açacağız. Aşama aşama açacağız. Bir önce otuz volüm mavi açıcı kullanacağız. Daha sonra da daha düşük volümle daha kontrollü bir açıcı kullanarak saçı, neydi sizin renk, bir bakalım. Şu griyi elde etmeye çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. <laughs> Hep birlikte sonucu da göreceğiz. Şimdi ilk etapta şöyle iki ölçek mavi açıcı kullanalım. yetmiş beş gram yapacağız yaklaşık. otuz volüm oksidan kullanacağız. Bunu bire bir buçuk, yüz yetmiş yüz yetmiş beş civarı bir şey yapacağız. Evet, şu yeter. Dipler kendi saçı olduğu için çok fazla diplere değdirmeden şu uç kısımları açacağız ilk etapta, sonra dipleri. Siz YouTube'dan izleyip üçüncü gelensiniz.
Öyle mi? Az bence.
<laughs> Ya o şey yeni başladı işte, o hareket. Yani şu pandemi sürecinde başladı.
Evet, evet.
O yüzden hani YouTube'dan izleyip gelen, beni Ankara dışından arayan
İşinizi severek yaptığınız belli zaten. Oradaki konuşmalarda da, çekimlerde de. Bir de çok fazla video izleyince insan daha rahat seçebiliyor. Ya bu insanlar hani daha şey, içtenlikle yapıyor. Hem işini seviyor, hem saça değer veriyor. Sırf para amaçlı bakmıyor diye. Onu anlayınca zaten gerisi sadece bir telefon açmak kadar görüntü
şey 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 sevmiyorum. Ee, hani işimde yalanı sevmiyorum. Neyse o olmak istiyorum. Yani yalan yalan söyleyen var mı? Var, evet.
çok. Her meslekte olduğu gibi.
<laughs> Maalesef bizim meslekte de onlardan var. Ama işte sevmiyorum. Neyse.
Kadın, kadınların kuaför korkusu oradan başlıyor zaten.
Ne, neyse o olmalı yani.
Dün bir video attım. Ee, öncesiyle sonra, sonra arası, sonrası arasında bir şey var. Açı farkı var. üç dört kişi şey yazmış. Aynı kişi değil demiş. Öncesiyle sonrası aynı kişi.
Hmm.
<laughs> Yani dedim ki niye böyle bir sahtekarlığa başvurayım? Niye böyle bir şey?
Hangi video?
Dün attım, dün koydum. Koyu kum sarısı diye bir video çektim.
Ha tamam.
Direkt saça uyguladım.
Evet evet. Doğal saça şey boyama.
Evet. İşte.
Açma. İzledim ben onu. Ya aynı kadın ama saçları çok güzel olmuş. Pırıl pırıl parlıyor.
Ya açı farkı vardı. Bir de hani soru çok soruyorlar işte açmadan boyasak nasıl olur?
Bir de fönlü falan herhalde ondan.
Yani ben de dedim açmadan böyle oluyor işte.
Yine de her şeyi ustasına bırakmak lazım. Pandemide kendi çapımızda eğlendik evlerde ama.
Ya şöyle hani birisi bana sitem etmiş. Siz böyle insanlara anlatırsanız biz nasıl iş yapacağız diye de. E, mantık şu. E, maalesef kuaföre gitmeyen bir kesim var. Ne yaparsanız yapın onları kuaföre götüremezsiniz.
Evet.
Ya da istediğiniz bilgiyi verin, e, evinde yapmayacak bir kesim var.
Evet.
O yüzden hani e, iş azalır, işte işimiz kesilir diye bir, bir şey yok. Hele ki bu işleri evde yapmak çok çok zor.
Tabii. Deneyen biri olarak yani kalp krizinden <laughs> gidecektim.
Yani
Yandı mı saç? Ne oldu? Tara babam tara. Tutacak mı? Tutmayacak mı? Yıkaması ayrı dert.
bir de e, evde evde açma işleminde korkuyor insanlar, e, çabuk yıkıyor ve saç, mesela bana gelen soruların çoğu saçım doreleşti ve e, açık renk, yani on iki tonlarında, on bir tonlarında ya da on tonlarındaki boyalarla platin yapacağını, yapabileceğini düşünen çok fazla insan var.
Hmm.
Onu alıp e, tabii tabii onu alıp e, direkt saça sürüp e, hayal kırıklığı yaşayan çok fazla insan var.
Açmadan. Bir de doğal saça mı sürüyorlar onu?
Tabii tabii doğal saça sürüyor. Mesela on numara platin diyor ya, e, üzerinde platin yazıyor ama açmadan o platini yakalamak mümkün değil.
Köpük falan çıkıyordur herhalde.
O yüzden e, hani bazı saçlarda yakalayabilirsiniz ama her saçta değil. Mesela Hollandalıların saçlarda on numarayla platin yakalayabilirsiniz.
Hmm.
<laughs> Ama bizim yani yapı itibariyle bizde mümkün değil yani.
Evet.
Yeter. Teşekkür ederim.
Ama bir kusuru var, çok yağmur yağıyor işte o, o kusuru var.
Evet, açma işlemine yarın devam edeceğiz. Bugünlük mola veriyoruz. Ee, saç biraz açtık. Gene dorelik var ama yarın devam edeceğiz. Bu doreliği de yok edip ondan sonra griyi e, çıkarmaya çalışacağız bakalım.
Sen bir de internete mi koyuyorsun onları ya?
Evet, dün bir miktar açmıştık saçın rengini. Bugün devam ediyoruz. Gene açacağız ve <laughs> boyayacağız. Çünkü saç net açılmadı. Tabii kamerada çok güzel gözüküyor da açılmış gibi çok fazla doreler var saçta. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ama kamerada gerçekten enteresan bir şekilde şey platin gözüküyor saç. Tekrar devam edeceğiz. Açacağız ve gri boyamaya çalışacağız. Evet. Glomluk Ash Blonde açacağız. Tabii şöyle bir çalıştıralım. Gene bire iki oranında, hatta bire iki buçuk oranında yapabiliriz. Bakayım kaç oldu? Bu yetecektir. Elimden bunu düşürdüm. Her taraf toz oldu. Ee, bu kadar oksidan yetecek. İçine biraz da protein katacağız. Ee, şu saçın yıpranmasını istemiyoruz. O yüzden biraz bol protein katacağım ve sürüp açacağız. İkinci açma işlemini de yaptık. Gayet iyi gözüküyor. Islakken biraz tabii doğru gözüküyor ama kuruyunca daha sarı olur. Şimdi boyasını hazırlayıp süreceğiz. Dipler bir santim kadar biraz daha koyu, uçlar daha gri oluyor, açık gri olacak. Boyasını hazırlayacağız. Dipleri dokuz bir sıkacağız. Bir beş gram sekiz on bir. Şu yeter. beş gram altı numara. on bir mililitre sıkacağız. bir iki gram, gram kadar da şu yeter. Tamam. dokuz birden az daha sıkalım. Tamam.
Şimdi diplerin birkaç santim kısmını biraz koyulaştıracağız. Sonra uçlara geçeceğiz. Kafamı mı alıyorsun?
Ha?
<laughs> Kafamı mı alıyorsun?
Yo, hiç çıkmıyor kafan. <laughs> Alayım mı?
Yok, alma.
Hiç çıkmıyor.
Kafan saçın önüne geçmişsin. Yeter ya. Geçe çekeriz. Şimdi dipleri sürdük. Biraz bekleteceğiz. Yavaş yavaş gri olmaya başladı dipler. Sonra uçlara daha açık on bir on bir seviyesinde hazırlayıp uçlara da süreceğiz yine. Uçlar biraz daha açık kalacak tabii ki. Dipler biraz koyulaşması lazım. Ki koyulaşmaya da başladı yavaş yavaş. Uçları da birazdan hazırlayacağız. Uç kısımlara on bir nokta on bir süreceğiz. Farklı renk değil. Gene on bir on bir az geldiği için on bir on bir sıkıyorum. Çünkü böyle olunca o sıktığınız neydi diye soruyorsunuz. Göstereyim dedim. on bir mililitre. Şöyle şu yeter. Çok az da sekiz on bir sıkacağım. Azıcık. Şu. on volüm oksidan. bire bir buçuk gibi bir şey oldu. Tamamdır.
Evet, şimdi bu saçı daha önce açtık iki kere. E, aradan bir hafta geçti. Şimdi renk otursun diye tekrardan bir gri renk yapacağız. Boya süreceğiz. Bakalım sonuç ne çıkacak. Hep birlikte sonucu da görmüş olacağız. Evet, yine videoyu çalıştırmayı unutmuşum. on bir on bir sıktım. <clears throat> on bir M L sıktım. Ve bir miktar sekiz bir sıktım. Ve e, yirmi volüm oksidanla hazırladım. E, hep unutuyorum zaman zaman bu video işini.